Onu mu şu Mescid i Haram'ın şerak tarafı diye tağının üstü Bu tağın üstlerine Cebel Khandeme dedi. Khandeme tağı diye bulundu. Bir yerde Edisla Karaganda Peygamberimiz yaş vakitlerde bu şu tağlarda koy bakkan iken. Elbette Peygamberimizin ayak izleri baskan mübarek yerlerini ziyaret kıldık. Hep İgiz'den Mescid i Haram'a karlık bana. E, bu mübarek yer her kişi kilenmeydi. Bilmeydi o. Ekemeydi hiç kim. E, grup bilen kegeller bir yer kilenmeydi. Aslında bu yer kaldığında her kim kalı her kalamayı da okumayı da çünkü okumaya yer kelim kalamayı da Bu şu mahalle Eciyat. Bu yana Eciyat tep de yana. Eciyat tepsi bu yana nefrak var. Burun var da düşük var Tünel var. Tünel yok vakti var. İşe tahtı Bu şu mahalle bir mahalle. Bu yana bir aile uygun uyvarlığın delikten bir çıkalım bizim bir strateji bulalım da bana arama arama şu aşağıdan falan bu vallahi müallim şey. Ya gerek kalmadı mı köre mi paran düşkan tamam be köre. Ya lan. Biraz sen takılırsın bana aklım var. Eyvallah. Müştağa da müşaile yaşay bu tavuzda su bağ tok kovan dengin su tok basılar kavan öyle yani dikkat kira almaydı öylerin öylere kira alsın ezen tavuzda mı başka köşmeler otlasa ona rahat hal yok bu adamın adamı şey gibi hadi bu on bir ölçülü vasıta kapalı kalıp icarı kısmı bu da köşmeler alır da ezen.